Değiştirdi.
Alayım Selim Bey.
Bu resmi hatırlıyorum.
Seninle buraya ilk geldiğimizde de bu tablo dikkatini çekmişti.
Hoş geldiniz Selim Bey. Balığınızı seçmek için tezgaha bakmak ister misiniz?
Bilmem, olabilir.
Buyurun.
Hemen geliyorum. Yüzündeki bu ifade, tekrar görmek çok güzel.
Niye getirdin beni buraya?
Eskiden severdim burayı. Hoşlanırsın diye düşündüm. Ama rahatsız olduysan eğer...
Evet, rahatsız oldum. Gidelim buradan.
Tamam, nasıl istersen. Nereye gidelim?
Biraz yürüyelim. Selim, ben eski günleri hatırlamak istemiyorum daha fazla.
Belki biraz, ne bileyim. Belki her şeyden uzaklaşır, güleriz, mutlu oluruz diye düşünmüştüm.
Benim mutlu olma şansım yok artık. Bunu istemiyorum da. Başka bir dünyada görüyorum kendimi. Ve tek bir amacım var artık. Belki de anlatamadığım şey bu.
Neymiş o Canan? Bilmek istiyorum.
Seninle buluşmak istedim çünkü... Dün galiba bilmemen gereken şeyleri anlattım sana.
Bense tam tersine. O geceyle ilgili tüm ayrıntıları öğrenmek istiyorum.
Hayır, ben bir daha bu konuyu açmayacağım.
Bir ses, bir koku, bir his, bir ipucu.
Söyledim sana, hatırlamıyorum.
Lütfen tekrar düşün. Hatırlamaya çalış. Bu çok önemli Canan.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Eğer bunu yapanı hatırlarsan, kim olduğunu bana söylersen şu an gidip gırtlağına çökeceğim. Seni savunabilmem için, her şeye yeniden başlamamız için bu hesabı görmemiz şart.
Savunmak mı dedin? Ne savunması? Ben bir suç işlemedim ki.
Biliyorum. Ama ne olduğunu da tam olarak bilmeliyiz.
Sen, sen bana inanmıyorsun.
Canan?
Sen de onlar gibisin. Sen de inanmadın bana. Ne sandın? Hepsini uydurduğumu düşündün. Ruh hastası belki dedin.
Canan.
Ağzımı aradın. Neden Fransa'ya gittiğimi sordun. Ne atlar karıştırdım onları merak ettin.
Hayır, hayır, hayır öyle değil.
Yazık. Sana inanmıştım. Güvenmiştim.
Canan dinle.
Dokunma bana.
Canan. Tamam. Kabul ediyorum. Kafam karıştı. Bir an neye inanacağımı şaşırdım ama...
Senin de diğerlerinden hiçbir farkın yok.
Canan. Canan dur.
Sakın peşimden gelme. Sakın.
Elif. Elif. Kızım yerine yat hadi. Geldim ben bak. Buradayım.
Geç kalmadın. Sözünü tuttun.
Evet kızım. Tuttum.
Baba ne oldu? İyi misin sen?
İyiyim kızım. Bir şey yok.
Gelmişsin.
Evet.
İyi misin?
Hayır değilim.
Neyin var? Ne oldu? Tamam. Tamam geçti.
Artık hiçbir engel yok önümde. Her birine tek tek sırayla hayatı zindan edeceğim.
Bu halde mi?
Toparlarım. Hemen toparlarım.
Tamam. O zaman hadi uyu artık ha? Dinlenmelisin.
Hı hı.
Günaydın Şakir Bey.
Günaydın Nergis. Arayan soran var mı?
Yok efendim, sadece Abdullah Bey geldi, odanızda.
Abdullah Bey mi?
Hı hı.
Allah Allah. Ne işi var şimdi onun burada? Oo, ortak. Hayırdır?
Hayırdır?
Sen buraya gelmeyeli uzun zaman olmuştu. İşleri damadınla kızının üzerine yıktın, ondan sonra ayağın kesildi.
Bir görüneyim dedim Mirim. Belli ki yokluğumda fırtınalar kopmuş ha?
Nasıl yani?
Yani manisi Mirim, Canan'ı bu şirkette istemiyorum.
Sen de mi aynı meseleye takıldın? Neniz var sizin, evde Renknaz, burada sen. Zavallı bir besleme niçin korkulu rüyanız oldu anlamıyorum ki. Hepi topu bir iş anlaşması bu.
Şakir, bırak da ne düşüneceğime ben karar vereyim. Canan bu şirkete ortak olamaz.
Bak dinle Abdullah Beyciğim. Sana durumu net anlatmamışlar galiba. Zorda olmasak zaten hisseleri satışa çıkarmazdım. Sizin hisseleriniz belli. İsterseniz hiç bulaşmayın ama ben kendi payımın yarısını vermek zorundayım. Ha, kabul edecek mi bunu Canan bilmiyorum, sanmıyorum. Çünkü küçük beslemenin hayalleri çok büyük. Şirketin başına geçmek istiyor. Yani imkansız bir şeyin peşinde.
Yahu Abdullah Beyciğim, sen zeki bir adamsın. Bunları görmen lazım. Bu telaşına şaştım doğrusu.
Telaş değil bu Şakir. Olacakları önceden seziyorum. Senin gözüne neden perde inmiş, onu anlamak için geldim buraya.
Yapma Abdullah Beyciğim. Canan en fazla yüzde yirmi beşle ortak olabilir şirkete. Güçlendiğimiz vakit tekrar kapının önüne koyarız hanımefendi. Renknaz'ı anlıyorum ama sana inanamıyorum doğrusu. Lütfen evhamı bırakın, rahat olun ya.
En güzelini sen yapıyorsun biliyor musun? Mesaisi olmayan bir işin var. Bir teknen. İstersen basıp gidersin, istersen kalırsın. Kimse seni boğmaz. Canını sıkmaz. Güzel hayat be Selim.
Bedia ile kavga mı ettiniz yine? Bunun için mi apar topar buluşmayı istedin?
<laughs> Sen çok zeki bir adamsın. Yo. Sadece ona ne kadar monoton, ne kadar sıkıcı bir hayatımız olduğunu söyledim. O kadar. İstemiyorum. İçimden gelmiyor Selim. Ruhum sıkılıyor. Canan'ın şirketi ele geçirmesini dört gözle bekliyorum neredeyse. O derece.
Ele geçirmesi mi? Ne demek bu Lami?
Senin haberin yok mu?
Şirkete ortak olmak istiyordu. Biliyorum ama...
Dostum, ortalık cadı kazanı gibi kaynıyor. Nerede yaşıyorsun sen? Ortaklık kesmedi. Şirketin neredeyse tamamını istiyor Sayın Bernard.
Böyle bir şey mümkün mü?
Olabilir. Şirketin durumu hiç iyi değil. Her an bütün taşlar tek tek yerinden oynayabilir. Senin Canan'la aranda bir şey yok değil mi hala? Yani geçmişte varmış. Onu biliyorum da.
Hayır. Yok.
Yok diyorsun ama yüzün gözlerin başka konuşuyor. Zaten akşamdan kalma bir halim var. Bana bak. Bazen eski aşklar bir anda alev alır. Sakın
Yok dedim ya Lami. Kapat bu konuyu artık.
Canan yine büyük bir özenle Madame Bernard'a dönüşüyor, öyle mi?
Bu bileklik bana çocukluğumu, saflığımı anımsatıyor. Mazide kalmış Canan'ı.
Bu yüzden mi çıkarıyorsun geçmişinle hesaplaşırken?
İçimdeki o güzel çocuğu hala saf ve temiz tutmak istiyorum belki de.
Senin yaşadıkların benim başıma gelse ayakta kalamazdım gibi geliyor.
Kalırdın. Sana yaşatılanların öcünü alma isteği ayakta tutuyor insanı.
Acaba hangisiydi? Bunu bir an önce anlamalıyız. Şakir'in yanına geldiğinde küçücük bir çocuktun. Kendi kızından ayırmadı hiç diyorsun. Onun yaptığını düşünmek bile istemiyorum. Çünkü bu korkunç ve insanlık dışı bir şey. Orhan çapkınlığı ve ahlaksızlığıyla ünlenmiş bir adam. Bir dostunun gencecik kızına tecavüz etmek. O bile yapamaz sanki bu kadarını. Abdullah'ı şimdi gören onun bir zamanların hızlı çapkını olduğuna inanmaz. O olayların olduğu yıldan sonra nasıl derler, tövbe etmiş birden. Şirketi bile bırakıp inzivaya çekilmiş. Bu radikal değişimin sebebi ne olabilir acaba? Şemsi desen, anlattığına göre o zamanlar çok daha saf ve babasının uydusu. Hele ki kardeşinin arkadaşına öyle vahşice saldırmaya asla cesaret edemez. Lami ise o zaman da Bedia'ya meyilliymiş. Onun olduğu bir ortamda nasıl böyle bir şeye kalkışabilir? Bir de Ali var. Bugün gördüğüm Ali pek de bu ihtimali gerçekçi kılmıyor.
Yeter Carla. Onlardan biri işte. Ne kadar vahşice gelse de gerçek bu. Onlardan biri o gece umutlarımı, hayallerimi öldürdü. Ben de onların geri kalan hayatlarını mahvedeceğim.
Ortaklık anlaşması için öne sürdüğün şartları yönetim kurulumuzda tartıştık Canan.
Madame Bernard.
Peki, Madame Bernard. Ortaklarımla şöyle bir karara vardık. Hisselerinin yüzde elli birini tek bir kişiye satarak şirketin inisiyatifini devretmek istemiyoruz. Yine de sizinki gibi dünya çapında bir şirketle bağlarımızı sağlamlaştırmak isteriz elbette.
Kısa keselim lütfen. Teklifiniz nedir?
Yüzde yirmi beş. Hepsi bu.
Borsadaki yükseliş ne